Yaklaşık 10 yıldır yabancı dil çalışıyorum. Ve bu süre zarfında binlerce kez hata yaptım. Arkadaşlarıma yardım ettim, onlar da hata yaptılar. Ben kendim bir şeyler denedim, ben hata yaptım ama sürekli bu öğrenme süreci hatalarla geçti. Peki bu hataları nasıl atlattım? Artık bunları nasıl yapmamaya başladım? İşte İngilizceye ya da herhangi bir yabancı dilde sıfırdan başlayacak olsam yapmayacaklarımı ya da neler yapacağımı bu videoda sana anlatıyorum. Öyleyse ilk maddemiz olan mükemmel konuşma korkusundan, mükemmel konuşma isteğinden daha doğrusu başlayalım. Herkesin içinde ben çok akıcı konuşmalıyım, çok şöyle güzel konuşmalıyım, bunu yapmalıyım diye bir istek elbette vardır. Ki benim içimde de var. Hala var. Ancak bu her zaman mümkün olmuyor. Çünkü biz sonuçta bir robot değiliz. Veya öğrendiğimiz bir dili, hatta öğrendiğimizde geçtim. Türkçeyi bile çok akıcı bir şekilde kaçımız konuşuyor kim bilir. Ki ben her zaman o kadar akıcı konuşamıyorum. Elbette konuşabilen arkadaşlarımız vardır. Ama bende o kadar da akıcılık yok. Ve söz konusu İngilizce veya Fransızca farklı bir dil olduğu zaman bu elbette ki çok daha azalacaktır. Yani o kadar da akıcı konuşamayacağız. Ve böylece yabancı dil öğrenmemizdeki en büyük engel, en büyük takıntımız bizim akıcı konuşmaya çalışmak, bunu başarma isteğinin en başlarda olması. En başlarda diyorum çünkü B1, B2, C1 seviyesine geldiğimizde artık akıcılığımızı birazcık daha olsa ilerletmiş oluyoruz. Çözebiliriz. Ama bunu A1'lerde, A2'de ben çok akıcı konuşmalıyım diye başladığımız zaman, bunu kendimize direttiğimiz zaman o dilden yavaşça soğuyoruz. Ve bizim konuşmaya başlamamızı sürekli erteleme sebebimizse işte akıcı konuşamıyorum, düzgün cümle kuramıyorum falan oluyor. Ama buna gerek yok. Burada önemli olan konuşmak, akıcı konuşmak değil. O kelimelerin, o sözcüklerin, edatların bir şekilde ağzımızdan çıkması. Onlar ağzımızdan çıkıyorsa bir yerde anlaşılıyor demektir. Hani Türkçe dışarıdan bir turist geldi size ve Türkçe bir şeyler söyledi. Ama çok saçma söyledi. Ben İstanbul istiyorum, gidiyor, gitmek, hepsini salladı. Anlıyor musun? Anlıyorsun. Yani problem yok o zaman. Sadece akıcı değil. Sadece kurallı bir cümle kurmuyor. Ama anlaşılıyor. Ve dil bizim için bir iletişim aracı olduğundan dolayı biz karşımızdakine demek istediğimizi ilettiğimiz sürece herhangi bir problem yok. Yani olmamalı. Ama bizim için oluyor. Ama olmamalı. Çünkü dağınık da olsa bir cümle kurabiliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu yapamayan tonlarca insan var. Ya. Çok fazla insan var. O yüzden en büyük engelimiz bizim aslında kendimiz, kendi korkumuz, mükemmeliyetçi olmamız. Cümleleriniz hatalı olabilir, telaffuzunuz kötü olabilir ancak bu hiç problem yaratmayacaktır. Evet, arkadaşlarınız onlar bunlar gülüyor olabilir. Onlara aldırış etmeyin. Çünkü sizin asıl hedefiniz o dili bir araç olarak kullanıp sizin hedeflerinize ulaşmanızı sağlaması. Yabancı bir ülkeye gittiğinizde bir translate'e ihtiyaç duymadan konuşma özgürlüğüne sahip olmak.
Veya orada bir çalışma imkanı bulmak, evlenmek, iş kurmak. Bunları öğrendiğiniz dilde yapmak. Her şey bu. O yüzden hatalı da olsa konuşmaya çalışın. Mükemmeliyetçi olmanıza hiç gerek yok. Bunu aşmak içinse kendinizi videoya kaydedebilirsiniz. Günde 10 dakika, 15 dakika telefon veya böyle kameranın karşısına geçip 10 dakika gününüzü anlatabilirsiniz. Bugün ne yaptığınızı konuşabilir ve yarın da ne yapacağınızı söyleyebilirsiniz. Bu sizin zamanla akıcılığınızı artırdığı gibi telaffuzunuzu da güçlendirecektir. Belki car, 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 çok fazla car falan söylediniz. Yani araba diyemediniz. Doğru düzgün bir şekilde car, car söyleyemediniz. Belki birinci günde olmadı ama 10. günde onu çok güzel telaffuz edebileceksiniz. Buna inanın. Kendinize buna inandırın. Hatalı da olsa konuşmaya çalışın. Atlatmak içinse az önce söylediğim gibi karşınıza telefonu alıp, kamerayı alıp konuşmalısınız. Ya da yabancı partner bulacaksınız ki bu birazcık daha zorlayıcı olabilir. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Zorlayıcı olma sebebi zaten birazcık kendimize olan özgüvenimiz düşük ve konuşmaktan çekiniyoruz ya. Onu zaten kendimize bile zor yaparken farklı birine yapmak başlarda zor gelebilir. Bu yüzden zorlayıcı ifadesini kullandım. Tabii ki de yapay zekadan yardım alıp günde yarım saat onunla da konuşabilirsiniz. Yapay zeka ile konuşmak da inanılmaz geliştiriyor. Ancak benim tercihim gerçek bir insanla konuşmak. Olmuyorsa başlarda kendimizle konuşmak her zaman daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bir diğer en çok yapılan hata ise kelime ezberlemek. Bunu asla yapmazdım. Ben de yaptım. Zamanında flashcardlara sadece kelime yazdım. Hiçbir örnek kullanım olmadan. Ya da sadece defterime 100 kere bir kelimeyi yazdım. Onu ezberlemiş olmayı düşündüm ki asla öyle işlemiyor. Bunlar olmuyor. Bunlar hiçbir zaman işe yaramıyor. Yaramayacak da. Sebebi ise bunları bağlam görmeden ezberlemek. Evet, sen car ve arabayı birbirine bağdaştırabilirsin. Bunların bu anlama geldiğini bilebilirsin. Ancak sen onu yarın öbür gün farklı bir bağlamda kullanmak istesen I have a car cümlesinden başka bir bağlam görmediğin için bunu yapamayacaksın. Sadece car sözcüğünü arabayla eşleştirmek belki de yapacağın en büyük yanlışlardan birisi. Onu nerede kullanıldığını, nasıl kullanıldığını, varsa ikinci, üçüncü, dördüncü anlamını farklı cümleler yazarak öğrenmelisin. Defterinde car eşittir araba yazdıktan sonra alt satırına geçip 3 tane, 4 tane, bulabiliyorsan 5 tane farklı kullanım alanlarından örnek cümleler yazmalısın. Yazdığın cümle sayısından bir fazlasını, artı bir kısmını yani kendin yazmaya çalış. Böylelikle öğrenip öğrenemediğini çok güçlü bir şekilde test edersin. Çünkü üstte örnekler var, evet. Onlara benzer de olabilir, farklı da olabilir. Bu şekilde onlara bakarak ya da onlara bakmadan örnek cümleler yazarak kendini de güçlendirebilirsin, test edebilirsin. Ayrıca bir kelimeyi bilip bilmediğini merak ediyorsan, ben bu kelimeyi biliyor muyum? Anlamını biliyorum. Yeter mi? Yetmez. Bunun içinse o kelimeyi günlük hayatta ağzımdan çıkarıyor muyum diye kendine bir soru sor. Ben bunu kullanabiliyor muyum? Ben bunu nerede kullanırım ya da nerede kullandım, hatırlıyorum, hatırladım gibisinden. O kelime eğer ki ağzından çıkabiliyorsa, yani arkalarda, pasif hafızanda kalmadıysa, aktif hafızanda yer alıyorsa o kelimeyi öğrenmişsindir. Tebrik ederim. Ustalaşmak içinse farklı anlamlarını öğrenip kompozit bir cümle, kompozit Kompozit olmayabilir, compose olabilir, bilmiyorum. Hepsinin bir arada olduğu, farklı anlamlarının da aynı cümlede olduğu bir kelime, bir cümle kurmaya çalışmalısın. Bu şekilde belki de ustalaşabilirsin. Ustalaşmaya gerek var mı kısmı bence şu an ayrı bir yer. Gerek yok. Önce bir kelimeyi öğrenelim, tanıyalım, bir cümle kuralım, ağzımızdan çıkabilecek seviyeye, ustalığa onu bir getirelim. O asıl ustalığı, farklı anlamlarını bilme ustalığını şu anlık boş verelim. Ama ileri seviyeysen onları yapabilirsin. Farklı anlamlarla cümle kurabilirsin. Günlük hayatta konuşmaya çalışabilirsin. Yani bir şekilde cümleye entegre etmeye çalışabilirsin. Hani bebekler yeni bir sözcük, yeni bir kelime öğrenince cümleye koymaya çalışıyor ya olur olmadık yerde. Onu sen de aslında yapabilirsin. Ama iyi bir seviyedeysen. Başlardaysan, İngilizceye sıfırdan başlıyorsan bunu şu an yapmana gerek yok. Az önce bahsettim ya. Kelimeyi öğrenirken farklı cümleler yaz diye. Konuşurken bunları ezberle. Nasıl yani, cümleyi mi? Hayır hayır, hepsi, tüm cümleyi değil. Sadece bazı kalıpları. Çünkü bazı kalıplar senin günlük hayattaki akıcılığını da artıracaktır. Akıcı konuşma takıntımızı bir şekilde böyle aslında ne denir? Takıntıyı minimize ederiz ama verimi de maksimize edebiliriz. Tamam, takıntımı azaltmaya çalışıyorum ama bari bir iyi bir sonuç göreyim diyoruz ya. İşte o noktada kelime öğrenirken yazdığımız cümleleri aklımıza birazcık kazırsak, birazcık ezberlersek diyelim, ihtiyacımız olduğu anda onları kullanabiliriz. Bu da arada küçük bir not olsun. Tüm cümleyi kelimeyi ezberlemek zorunda değiliz tabii ki. Ancak en çok kullandığımızı düşündüğümüz bazı kelimeleri, bazı cümleleri bir yerde tutarsak, mesela even though kalıbı hani ya da şuraya gitmeme rağmen, bunu yapmama rağmen tarzında edatlar, bağlaçlar, bunları ezberlersek o an bunu düşünmek zorunda kalmayız. Daha önce kurduğumuz örnek cümle de aklımıza gelir. Belki o cümlenin birebir aynısını kurmak durumunda kalırız. Hali hazırda bir cümle aklımızda bulunsun. Köşesinde yer edinsin diyelim. Konuşmak için yaptığım bir diğer hataysa kalıp ezberlemek. Az önce bahsettim, evet. Ama bunu aşmak için ne yaptığımdan bahsetmedim. Gölgeleme tekniği. Gölgeleme tekniğini daha önce duymuş olabilirsiniz. Çünkü bu teknik dil öğrenenler arasında aşırı yaygın ve çokça kullanılan bir teknik. Bunun üzerine çok video çektiğimi biliyorum ancak kısaca açıklamak gerekirse gölgeleme tekniği birinin, bir video kesitinin, bir oyuncunun ne söylediyse birebir aynısını tekrar etmek. O an, o zaman, tam o an, evet. Onu birebir söylemek. I don't want to go. Ben gitmek istemiyorum. Onu o söylüyor, ben söylüyorum. O söylüyor, ben söylüyorum. 10 saniye geri alıyorum, tekrar söylüyorum. Böyle böyle aslında o cümleyi sanki native speaker gibi söylemeye çalışmak. Bunu bir hafta, iki hafta, bir ay yaptıktan sonra gerçekten aradaki farkı gördüm. Ben bunu daha çok eskiden çok dizi izlemediğim için ders videolarında yapıyordum. Hani öğretmen söylüyordu, ben tekrar ediyordum. YouTube öğretmeni bu arada, herhangi bir kursa gitmedim.
Oradaki birebir tonlamayı tekrar edince bir baktım ben aslında bir İtalyan gibi konuşuyorum. Tamam, İtalyanca öğrendiğim için bu normal mi? Normal. Ama o tonda konuşmam normal değil. Dışarıda farklı bir şekilde ayrı bir yöntemle öğrenen birine göre çok daha doğal konuşuyordum. Hele ki İtalya'ya gittiğimde bana zaten İtalya'da okuyup okumadığımı bile sordular. Orada yaşıyor muyum diye. Çünkü o kadar doğal konuşuyordum ki bilgim çok olmamasına rağmen, B1 plus olmama rağmen çok güzel de satıyordum aslında bilgimi. Çünkü çok güzel konuşuyordum. Konuşma tonum güzeldi, telaffuzum güzeldi. Bunun hepsini shadowing tekniğine borçluyum. O teknik olmasaydı muhtemelen bu kadar iyi konuşamazdım. Bir yere kadar ilerlerdim. Çünkü kelimeler var, cümleler var. Tamam, hatta C1 falan olabilirim ama konuşma açısından iyi olmadığım sürece kendimi kanıtlayamazdım, kendimi gösteremezdim. O yüzden konuşmak için bence en güzel teknik ya biriyle aktif konuşmak, o ülkeden biriyle konuşmak, İngilizle, İtalyanla, Fransızla, ki bu çok mümkün olmayabiliyor. Aslında sosyal medya yaygın, daha mümkün şu an 5 yıl öncesine göre. Ama yine de zınk diye bulamıyorsunuz. Yapay zeka ile vesaire olur. Ama bence en iyisi ve en ulaşılabilir olanı YouTube'dan, Netflix'ten bir dizi, bir video açarak oradakini tekrar etmek. Vlog çeken bir YouTuber olabilir. Onu cümlelerini birebir tekrar edebilirsiniz. Ama birinin cümlelerini tekrar etmelisiniz, kopyalamalısınız. Birebir ne diyorsa aynısını söylemelisiniz. Ayrıca bu yöntemin birazcık zorluğuysa şu. Bizim ağzımız Türkçe dilinin, nasıl söylesem, Türkçe'ye uygun bir kas yapımız var ağzımızın. Ama yabancılarınki farklı olabilir. Belki onlar ş derken farklı bir şekilde ş sesini çıkartıyor. Ve bunu başta yapmamız birazcık zor olabilir. Zamanla, zaman vereceğiz kendimize. Verdiğimiz zamanla ağzımız da ona göre şekillenecek. Kas hafızamız birazcık daha kendini sarsacak. Ulan bu Türkçe değil. Ben bunu farklı bir dilde söylemeliyim. Bunu nasıl söyleyeceğim diye kas hafızamızda birazcık değiştirmiş olacağız. O yüzden başta güzel söyleyemiyorum, güzel konuşamıyorum. Sesi tam çıkmıyor, o ses olmuyor, bu ses olmuyor. Çok normal. Zamanla. 2 hafta, 3 hafta olmazsa 1 ay, 2 ay. Ama bu tekniğin başarısızlıkla sonuçlanma ihtimali sıfır. Çok net söylüyorum, sıfır. Ve son hatamızsa benim zaten çokça yaptığım da herkesin de çok yaptığı grameri ezberlemek. Oturup sadece dil bilgisi çalışmak, dil bilgisine gerektiğinden fazla değer biçmek. Bu her zaman mümkün olmuyordu, evet. Yeni bir dile başladığımda sürekli gramere sarıyordum. Ya da yeni bir dile başlayınca hiç bakmıyordum. Yani her zaman sarmıyordum. Ama sardığımda da çok fazla sarıyordum. Bunun boşlaması da kötü, sadece gramer çalışması da kötü. Her ikisi de çok kötü bir şey. İşte bunda ne yapacağız? En çok kullanılan tense'leri öğreneceğiz. En çok kullanılan tense. Düşünüyorum ben günlük hayatta ne kullanıyorum en çok? İşte Türkçe'de az önce kurduğum cümledeki gibi. Yor yani şimdiki zaman.
Az önce falan dedim, past tense, geçmiş zaman, gelecek zaman, geniş zaman. 4 tane tense var. Geniş, geçmiş, gelecek, şimdiki. Ki Latin dillerinin bir kısmında yani şimdiki zaman için geniş zaman da kullanılıyor. O yüzden bunları ekstra bir, hani nasıl söylesem, tabii ki şimdiki zaman tensleri var ama ekstra bir tens olarak görmemeniz lazım. Onları o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu İngilizce'de çok geçerli olmasa da dediğim gibi farklı bir dil öğreniyorsanız buna da dikkat edin. Öğreneceğiniz 3 tane, 4 tane tense var. Başka yok. 3 veya 4. Şimdilik ilk etapta. Tabii ki ilerledikten sonra bunları artırabilirsiniz. Geleceğin işte mış hali, di hali gibisinden dallandırabilirsiniz. Ancak yeni bir dile başladığınızda 3 veya 4'ten fazla bir tense öğrenmek ilk etap için çok gereksiz. Bu bizim dil bilgisinde boğulmamıza sebep olur ve yavaşça dilden uzaklaşırız, soğuruz. Çalışma rutinimiz aksar. Bir şekilde dil öğrenmeyi bırakırız gibi olur. Buna gerek yok. Dili seviyoruz, dili gereği kadar öğreniyoruz. O gramere gereği kadar değer veriyoruz. Bugün D bağlacını, D edatını öğrendiysem yarın ki'yi öğreneceğim. Mesela böyle parça parça, zamana yaya yaya öğrenmemiz lazım. Çünkü tek bir anda hepsini öğrenmeye çalıştığımızda o kadar karmaşık bir hale geliyor ki işin içinden çıkamıyoruz. İşte o zaman bunun sonucu şuraya gidiyor. 2 ay, 3 ay sonra. Ya ben anlıyorum da konuşamıyorum. Anlıyorum okuduğumu ama ağzımdan çıkmıyor. Çünkü sen onu tam öğrenemedin. Videonun ortalarında ne demiştim? Bir kelimeyi öğrenip öğrenmediğimiz neye bağlıydı? Sen ona şey diyebiliyor musun diye sor dedim sana. Bu kelime ağzımdan çıkıyor mu? Çıkmıyor. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Tam olarak da bu. Ona sen temel hazırlıyorsun. Buna gerek yok. O yüzden sakince, yavaş yavaş öğrendiğin kadarını pekiştir. İyi bir şekilde öğren. Aklında kalsın. Onlarla cümle kurabiliyor ol. Bu sana yeter. Obsesif bir şekilde, takıntılı bir şekilde her gün dil bilgisi çalışma. Buna gerek yok. Öğrenmen gereken dil bilgisi zaten programın içinde bellidir. Yol haritanı öğretmeninden ya da YouTube'dan bir yerden bulabilirsin. Orada yazan neyse onu öğren. Fazlasına girme. Ben işte 2 ayda C1 olacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağıma girme. Gerek yok. Olamazsın zaten. Burada doğruları söylüyorum sana. Hani 2 ayda ulaşabileceğin seviye, düzgün bir eğitim alırsan sıfırdan A2, B1'e yaklaşırsın ki bilmiyorum. Kişiye bağlı. O yüzden bu videoda söylediklerimi dikkate almanı çok isterim. Çünkü senin için gerçekten faydalı olabilecek şeyler bunlar. Konuşmak kadar dinleme ve okuma yapmak da çok önemli. Bunu da asla atlama. Çünkü okuma yapmadan, dinlemeden, sadece konuşarak da bir yere varamayız. Evet, bu videoda verdiğim şeyler konuşma üzerine olabilir. Ancak onları da ihmal etme. Günlük şekilde 20 dakika, 30 dakika bir İngilizce, bir Fransızca bir şey dinle. O dile olan kulak aşinalığını kaybetme. Bu şekilde konuşmanı da güçlendireceksin. Bir telaffuzun nasıl yapıldığını göreceksin. Ve en önemlisi plana sadık kal. Çalışmaya devam et. Asla bugün olmadı yarın da olmayacak diye düşünme. Sen çalışmanı yap. Bugün olmazsa bir ay sonra o meyvesini toplarsın. Hiç merak etme. Olmayacak diye bir şey yok. Söylediğim şeylere dikkat ederek çalıştığın sürece başarısız olma ihtimalin yok.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.